Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. E, altılı ganyana geçmeden evvel arkadaşlar bakın üstüne başa basa basa söylüyorum. Şurada boş yorumları yapanlara söylüyorum. Yok işte şöyle anlatıyorsun da yok böyle anlatıyorsun da bir şey anlamıyoruz da falan da filan da işte ne biçim anlatıyorsun da kardeşim açık açık söylüyorum. Beğenmiyorsan takip etme, bu kadar basit ya. Hayret edilecek bir şey. Beğenmiyorsan takip etme kardeşim. Seni zorla ben tutup da kolundan gel kardeşim benim oyunumu oyna demiyorum ki. Beğenmiyorsan benim anlatma şeklimi git başkasını takip et kardeşim. Bizim anlatma şeklimiz bu şekilde. Yürü anca gidersin. Altılının ilk anda bir numaralı Altın Suyu, üç numaralı Madamelli ve beş numaralı Malal olarak altılının ilk anı sıralayacağız arkadaşlar. Altılının ilk anı bir Altın Suyu, üç Madamelli ve beş numaralı Malal olarak altının ilk anı sıralayacağız. Altılının ikinci anda dört numaralı Musliha, altı numaralı Can Sektavi ve sonlarda kuvvetli geleceğini düşündüğüm on bir numaralı Arap'a arkadaşlar bir bomba bekliyorum. Altılının üçüncü anda iki numaralı Cingöz'ün geçileceğine kesinlikle inanmıyorum. Altılının dördüncü anda bir numara Long, Long Runner arkadaşlar resmi geçit diyorum. Kılıç çekenin kılıcı kırılsın. Altılının beşinci anda arkadaşlar sonlarda acı sprintle iştirak edecek yedi numara Ramstan'ı kralı geçemez diyorum. Altılının son ayağında bir, dört, beş, yedi, on iki, on dört yazıp arkadaşlar bugün kupanın ufak dört otuz iki kuruş isterseniz misli dahi bu şekilde yapabilirsiniz. Nalkapon T V'den herkese bol şans.